Evet, değerli Art TV izleyenleri, bugün 18 Mayıs 2020 ve tabi Mayıs ayı İstanbul'un tarihi için de çok mühim bir ay. Gerek İstanbul'un ilk kuruluşunun aslında kuruluşu derken bir başkent olarak tescil edilmesinin Mayıs ayında yapıldığı bilgisi dolayısıyla, gerekse de şehrin el değiştirdiği 1453'ün yine bir Mayıs ayında vuku bulması sebebiyle ilginç bir tevafuk da oldu. Yine bir Mayıs'tayız ve bu Mayıs'ta Konstantin hakkında şöyle bir tayyi zaman yaparak, ama bu tayyi zamanı da sanat tarihiyle yaparak bir takım şeylere değinelim istiyorum. Şimdi ilginçtir ki Konstantin hakkında o denli fazla sanat eserine rastladım ki, yani bunların bir eksiksiz ve tam bir kümesini oluşturmak mümkün değil. Bu arada <clears throat> Konstantin devri hakkında yazılmış ve ciddi bir eser olduğu izlenimini veren bir kitabın kapağı var burada. Jacob Burckhardt'ın Büyük Konstantin'in Çağı. Bilmiyorum çevrildi mi Türkçe'ye. Ama bu kitabı bir yerden bulup okusak bile herhalde buradan edineceğimiz bilgi çok fazla olabilir. Ama öyle olmayabilir. Çünkü meselenin özüne sanatla duhul edecek imkanımız varken belki de o kitabı okumak fuzuli bile olabilir. Bunun Konstantin'le alakası yok. Bu karışmış buraya.
Şimdi gökten bir haç iniyor. Bu herhalde Konstantin'in Hristiyanlığını vurgulayan bir tablo olsa gerek. Bir takım başka unsurlar da var burada. Şimdi şurada bir Yunanca yazı var. Burada Nika yazıyor. Nika. Acaba zaferin yolunu mu gösteriyor bu? Yani haç ile zaferin yolunu bulacaksın falan mı demek bilmiyorum. Ama burada Nika okunuyor. Burada bir de gökten böyle bir şeyler iniyor buradan. Burada tabii Roma şeyiyle özdeşleşmiş bir hayvan olan, bir kuş olan Roma kartalı var. Bunlardan biri de herhalde Konstantin olsa gerek. Bakın her yanda haçlar var burada. Orada haç, burada haç. Yukarıdan meleklerin taşıyarak adeta yeryüzüne indirdiği haçlar. Demek ki burada Roma'nın kartalının yanına haçı ilave ederek Hristiyan Roma'nın başladığı gibi bir mesaj veriliyor olsa gerek. Yani o kartalın yanına gökten bir de, yani göğün bir kuşu olan kartalın yanına bir de gökten haç iniyor ve Hristiyan Roma oluyor, pagan Roma. Acaba o verilen mesaj o mudur burada? Bu arada burada eli sopalı bir adam var. Eli sopalı bir adam. Bu acaba bu eli sopalı adam kim oluyor? Bir sürü bir ahali var burada. Şurada mesela bir su kemeri gözüküyor. Roma'nın mimari mühendislik yapıtlarından yine bir mabet görünüyor burada. Rubens'in bir şeyinde, bir resminde. Burada da Konstantin'in İstanbul şehrinin kurulmasına dair herhalde bir Etüt faaliyeti. Şimdi burada bir ihtiyar var, sakallı, elinde pergel tutuyor. Birisi bir harita tutuyor, bir çıplak bir harita tutuyor. Herhalde burada şehrin nereye kurulacağına dair bir tartışma olsa gerek ama yine bunun herhalde gökten gelen bir işaretle kurulduğunu da vurgulamak için yine bir kartal var orada. Romalıların kartalı burada da var. Acaba şimdi bir yandan adam hatta tapu kadastro çalışması yapar gibi bu bilgin kılıklı adam elinde bir pergeli tutuyor. Bir açılmış bir harita var. Bir imar faaliyeti veya bir yer tespiti faaliyeti ama bir yandan da şuradan şöyle bir kartal peyda olmuş ve sanki esas işaret buradan gelecek gibi bir ikili şey de verilmiş. Burada mesela bir takım ustalar bir işlerle uğraşırken herhalde ne yapıyorlar? Taş mı? Taş mı kırıyorlar? Taş mı yontuyorlar? Ne yapıyorlarsa herhalde Konstantin'de şu olsa gerek ve belirsiz bir yere işaret ediyor. Yani bilmiyorum, mütehassıs değilim. Sadece makul bir yorumda bulunmaya çalışıyorum. Burada da gökten inen bir şey mi var yine acaba? Burada da yine bir kartal, bir kuş gibi göğün şeyleri var. Bir şeyler iniyor yine oradan. Haç mı iniyor acaba? Yukarıdan bir haç mı iniyor? Bir şeyler iniyor oradan ama bunun ismi neydi? Bu Konstantin'in şehre girişini mi anlatıyordu bu? Şimdi isimleri de kalmış aklımda.
Bir melek tacı demek ki kafasına yerleştirmek üzere. Bu da Konstantin'i ölüm döşeğinde güya gösteren bir tablo. Tabii Konstantin'in Hristiyanlığı ölüm döşeğinde son nefesinde kabul ettiği de söylenir. Acaba burada öyle bir ima mı var? Şimdi hasta yatağında solgun ve dermansız olarak yatan ve elinde bir küreği tutan burada Konstantin var. Etrafındaki herhalde mahiyeti olsa gerek. Bu da bir kitaptan bir sayfa, antika bir kitaptan. Bu ise Büyük Konstantin adlı bir tragedi eserinin sarayın tiyatrosunda herhalde İngiliz sarayının tiyatrosunda oynanmış bir piyesin matbu metni olsa gerek. Written by Nat Lee diyor. Nat Lee'ce yazılmış. By Their Majesty's Servants. Majestelerin hizmetkarı Nat Lee'ce yazılmış. Londra diyor. Printed by falan. 1684 diyor. Yine ünlü bir ressamın Konstantin'in Faustina ile evliliğini betimleyen bir tablo.
Şimdi ama burada benim görebildiğim kadarıyla hiç mi hiç Hristiyanlığa dair bir evlilikle ilgili bir atıf yok. Tam tersine burada mesela paganların Zeus'u ve Hera'sı var. Muhtemelen onlar. Şimdi evliliği demek ki bunlar kutsuyor. Ayrıca burada bir boğa var. Boğa getirmişler. Yine paganizmle alakalı bir şey. Burada bir boğa var. Birileri boğa getirmiş. Acaba bereket ve döl alma gibi bir şeyi temsil etmek için mi, yoksa yine Mitraizm gibi bir şeyi temsil etmek için? Mitraizm dininin de şeyde çok yaygın olduğu Roma İmparatorluğu'nda biliyoruz. Belki de bu figürün böyle boynuz göstermesi buradan bu anlama gelebilir. Ama burada demek ki evliliği kutsayan Zeus'ta Hera var. Şimdi bunların heykelleri var burada. Burada Hristiyanlığa dair hiçbir atıf yok mesela. Hiçbir atıf yok. Tütsü yanıyor falan. Burada da yine kartallar, martallar, bir takım sanat eserleri falan filan. Şurada bir alev yanıyor şurada. Burada da yine gökten bir işaretle, gökten bir gelen bir adeta bir icazet alma seremonisi mi? Şimdi gökten bir el uzanıyor da şurada bir çıplak var şurada. Bu bir şeyi veriyor buna. Ama bir de burada küre var. Hangisine veriyorsa bir küreyi tevdi ediyor ona. Şurada bakın bu da yine üçlü yabasıyla herhalde bu denizler tanrısı mı, Poseidon mu acaba bu? Bir denizden bir şey geliyor, bir de gökten bir şey geliyor. Bir de böyle bir küreyi buna veriyorlar. Şimdi Bu demek ki sanki iktidarın bu Konstantin denen adama gökten ve insanüstü varlıklarca verildiğine dair bir ideolojik şey herhalde bu. Yani hem gökten hem yerden, denizden, her yerden icazeti ve emaneti teslim alıyor sanki. Böyle bir izlenim var burada. Halbuki biz bugün biliyoruz ki kesinlikle böyle bir şey yoktur. İktidar gökten ve gayipten gelmez, kılıcın ucunda. Hakkı olan bileğin hakkıyla ya da seçim sandığından çıkarak alınır ya da başka türlü alınır ama hiçbir surette gökten ve gayipten metafizik şeylerin tesiriyle iktidar devir ve teslim edilmez. Biz öyle öğrendik. Ama orada bu iktidar buna sunuluyor adeta. Bu da bir gravür ki o arenada aslanlara parçalattırılan iki Frank kralını temsil ediyor. Aslan fırlamış oradan iki Frank kralı. Burada da herhalde Konstantin ve karısı izliyor bunu. Konstantin'in vaftiz töreni. Burada çıplak olan Konstantin. Yani diz çökerek demek ki o ritüelin icabını demek ki yerine getiriyor. Orada ne anlatılıyordu?
Bilmiyorum, bunu hatırlamadım hikayesini. Böyle bir şey işte.